Evet, gene çok değişik bir giriş yaptım. Evet. Ben şu skinimi değiştireyim çünkü Ben 10 skin'i buldum arkadaşlar. Gerçi Ben 10 skin'i bulmadım da Ben 10 skinini yapmış bulunmaktayım. Evet, yapmış bulunmaktayım. Bu arada Eleanor burada. Yani skinini hazırladım. Hazırladım ama burada 6 tane olması gerekiyordu. Bu arada bakın Waybik var, Red var, Uzaylı X var. Bir de güncelleme var. Yani umarım beğenirsiniz diye düşünüyorum ve olmadı. Niye olmadı? Bakın buraya buluyorum ben skinleri. Hadi artık yüklenir misin? Ol artık. Ya olur musun? Ol, ol, ol lütfen ol artık. Ol, internet mi olması gerekiyor? Olmaması mı gerekiyor? Hadi yap. Yap. Yap, verdim hadi. Yıldızı da verdim. Hadi. Ya arkadaşlar olmuyor. Olmuyor. Neden olmuyor? Bir dakika, olmuyor. Olmuyor. Bir çık, bir çık, yıldız bir çık. Çık, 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 çık. Çıkmıyor. He? Olmuyor Ben 10 skin'i. Başka bir Ben 10 skin'i deneyeceğim. Şu Alien Force güzel. Alien Force alacak ama indirme başlatıldı. Oh! Şükür. Evet, oldu. Oldu. Bakın güncelleme Red, Waybik, Ben 10. Şurada Uzaylı X var. Uzaylı X'i yükledim. Yani Uzaylı X'i yorumlarda isteyenler var mı diye yoktu. Çünkü yorum atmıyorsunuz arkadaşlar. Neden yorum atmıyorsunuz? Like de atmıyorsunuz. Abone de olmuyorsunuz. Neden olmuyorsunuz? Bana bunu söyler misiniz? Neden olmuyorsunuz? Neden abone olmuyorsunuz? He? Neden olmuyorsunuz? He? Neden olmuyorsunuz? Allah.
Neden olmuyorsunuz? Şöyle şuna, evet. Bentem olduk. Şimdi daha rahat. Evet. Bu arada o netlik diğer kolumda. Ve akşam oluyor. Sorunu da düzeltemedim. Game moda girmem lazım. Game moda gir. Game mode'dan sadece ihtiyaçlarımızı alacağız. Çünkü hiçbir şey yapamadık. Ne gerekiyor? Crafting. Ne gerekiyor? Sandık. Başka? Dolap gerekiyor. Ha bir de ismimizi yazalım. Bir şeyler bunu alıp dur, zengin olalım biz. Evet, bunları aldık. Ya bir de netherite alalım. Netherite külçesi. Evet. Netherite külçesini bilmeyen varsa tüh. Netherite bilmeyenleriniz için söylüyorum. Netherite Minecraft'ta beta olunca gelen bir şey. Evet, beta olunca gelen bir şey ve şarjım 5'e geldi. Hemen yapmak zorundayım. Bu ne? Bir dakika. Nerede? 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 Bulamıyorum. Bir dakika, ben ne alacaktım ya? Ben ne? He, yatak alacaktım. Doğru. Şöyle yatak. Tamam, hadi. Game Mode 0'a mı gireceğiz? Hayır. En azından burada meşale var. Şöyle hemen. Ha dur. Şöyle hemen eşyalarımızı dizelim. Hı. Aa, böyle de mi oluyor? Bakın arkadaşlar, buraya netherite koyacağım. Buraya durun, yanlış yap. Buraya zümrütü koyacağım. Buraya elmas koyacağım. Buraya ise zümrüt, zümrüt, elmas, elmas, altın, altın. Şaka yapıyorum. Burası full altın. Evet. Burası da full altın. Şimdi de şu yatağı atıyoruz. Bunu atıyoruz, bunu atıyoruz, bunu atıyoruz. Şu hızlı, hızlı pişen fırından alacağım. Evet. O ne diyor? Neyse. Şimdi şöyle şöyle buraya ben onu yazayım.
Ben 10. Ben 10. Buraya da Ben Tem kaç yılında doğdu derseniz Ben Tem 2089'da doğdu. Evet, 2080. Evet. 2080'de doğduğunu düşünüyorsanız hayır, 2009'da doğdu. 2009'da doğdu. Şöyle. Yanlış yaptık. 2009. Evet. 2009. Şunu atıyoruz. Şuraya bir yere gizli sandık yapacağım. Şurada bu ikisi. Burası sahte olacak. Burada sadece şey olacak. Zümrüt olacak. Hayır, bir tane zümrüt olacak. Hi hi hi. Evet. Bir tane zümrüt olacak. Yani bunun içine koyalım. Hop. Öldürüyoruz. Şöyle. Bunu at. Şöyle beyaz yatağımız var. Buraya koy. Şöyle at, böyle gel, böyle gel. Böyle game 0 uyu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ev yaptık. Şimdi de köyü dolaşacağız. Ondan sonra videoyu kapatacağım çünkü 8 dakika 40 saniye oldu. Evet, 8 dakika 40. 8 dakika 40 saniye oldu. Bayağı fazla. Şurayı bir kırarım. Kırıl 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 kırıl. Hadi.
Bu arada birazcık hastayım. Böyle şeylerin içine, kuyuların içine bakın. Gizli bir tane kapı oluyor. Onun içinde ise bir sürü elmaslar, sandıkların içinde altın, elmas falan oluyor. Geldiğinizde de size bir tane verimlilik kazma veriyor. Öyle bir şey oluyor. De. Baskın var. Arkadaşlar bunun ne olduğunu sorarsanız bu bir kesme makinesi. Yani şuradaki üstte taş, normal pişmiş taşı koyuyorsunuz ve onu alta götürüp normal kırık taşa çeviriyor. Kesiyor yani bildiğiniz taşı. Öyle. Öyle bir şey. Yani köylülerin şeyini bozdu. O sadece ekmek yiyeceksiniz. Bunlar filan yok. Bunlar yok. Bunlar tekrar ekilmeyecek. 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 Sadece ekmek yiyeceksiniz. Beni duyuyorsunuz mu lan? Sadece ekmek yiyeceksiniz. Şu an kötülük yaptığımı biliyorum ama Minecraft'ta sağlıklı olan şey bir tek ekmek olduğu için sadece ekmek yiyeceksiniz. Minecraft'ta sağlıklı olan bir tek şey elma. Ama ekmek. O yüzden ekmek kalacak. Bak ya. Bak. Yani şu an ben iyilik yapıyorum. Sağlıklı olun diye yapıyorum lan. Şöyle. Bir daha ekmeğin diye bir de bir daha ekerler filan. Bunu yapıyorum. Hadi hadi. Yok. Aa, zombi gözümün önünde öldü. Oh canıma değsin. Evet arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı ve o çanı açmayı unutmayın. Çanı açarsanız benim videolarımı izleyen ilk kişi olabilirsiniz. Evet. İlk kişi. Değil mi domuzcuk? Değil mi? Değil mi? Seni öldürmeyeceğim çünkü Kurban Bayramı gelmedi. Gelince öldüreceğim seni. Sen ne yaptın lan? Dur, takas yapacağım. Takas yapacaktım ya.
Sen bunları mı satıyorsun? Deri işçisi. Ay, deri sevmem. Deri, deri, deri diyor. Deri ne? Deri diyor. Aa, deriden nefret ederim ben arkadaşlar. Evet, bunu bilin. Deriden nefret ederim. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşürüz ve görüşürüz. Videoyu kapatmadan önce kendi skinimi göstereceğim size. Evet, şu muydu? Bir dakika. Heh. Kendinize çok iyi bakın. Annelerinizi, babalarınızı üzmeyin, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Tamam dediyseniz abone olup like atın. Bildirimlerle zili açın. Ve o abone ol butonunu şu yapacaksınız. Ne yapacaksınız? Tabii ki tamı tamına 100 arkadaşlar, tamı tamına 500 like istiyorum. 500 like, evet. Hello Neighbor videosu çektiğim anda 5000 Hello Neighbor videosu çekeceğimde 5000 like isteyeceğim. O yüzden 500 like'a atın. 5000 ile 500'ün arasında şey var. Yani milyon kat, milyon kat değil de 100 kat var. Yüzlercesine kat var. Evet, beni duydunuz. Binlercesine kat var. Tam işte ya. Anlatmayacağım şimdi. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Ve kendinize çok iyi bakın. Bu Ben 10'in başka videolarını istiyorsanız modsuz bir şekilde Ben 10 videoları şöyle 500 like atmanız gerekiyor. Ve bunun seriye dönüşmesi için de 500 like. Ve devam seri olmasını isteyenler 500 like atsın. 3 bölümlük olsun. Yani bundan sonra 2 bölüm diye çekeceğim. İşte onu diyenler diye 5000 like atsın. Ama 5000 diyorum, 400 like atsın. Evet, seri olmasını isteyenler 500 like atacak. 3 kişilik videoyu çekmemi isteyenler de, yani bundan sonra sadece 2 tane daha çekeceğim. 3 video olacak. İsteyenler de 4 atacak. Evet. Böyle. Kendinize çok iyi bakın ve